Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi paslanmaya başlamış bir inşaat demiri var. Bu inşaat demiri yalın halde şu anda. Havadaki nem ve oksijenle tepkimeye girerek paslanmaya başlamış. Eğer bunun pasını sökmezseniz kısa bir süre sonra bu inşaat demiri çürümeye başlayacak ve kullanılamaz hale gelecek. Ki bu halde kullanmak da arkadaşlar yasalara göre aykırı bir durum. Biz de OK-151 konsantre pas sökücü ile burada bulunan pasın nasıl söküldüğünü sizlere göstereceğiz. Herhangi bir sprayer içerisine ürünü boşalttık. Bu örnek video olduğu için biz küçük bir sprey içerisine ürünü boşalttık. Büyük püskürtücüler de var. Şimdi şu kısımdan bu kısma doğru ürünü sıkıyorum. Bakın, sadece bir kez bu şekilde sıkmanız yeterli. Defalarca sıkmanıza gerek yok. Şurayı da sıkıyorum. Aynı şekilde buraya. Referans noktalarını şu başlangıç yeri olarak aldım. Aradaki farkı görebilmeniz için. Pas sökücüyü sıktıktan sonra kısa bir süre bekliyoruz. Şu alt kısımlara gelmemiş. Konsantre bir üründür. Su ile 1/3 ila 1/10 arasında seyreltilebilir. Bu da pasın şiddetine göre arkadaşlar. Ne kadar çok paslıysa konsantrasyonunu o kadar azaltırsınız. Şöyle diğer inşaat demirlerini de gösterelim. Bakın hepsi paslanmaya başlamış. Bu pas arttığı zaman inşaatta kullanıldığında aderansı azaltır. Ayrıca kolonların da çatlamasına sebep olur. Yurt dışında kesinlikle şu kadar dahi pas olsa bu ürünü kullanamazsınız arkadaşlar. Yasaktır. Aynı şekilde ülkemizde de bu kurallar başlamış durumda.
Şöyle tam anlayabilmek için uzaktan baktığımızda aradaki farkı da ürünümüzle birlikte gösterelim. Bakın. OK-151 kullanmadan önce, kullandıktan sonra. Şimdi biz videoyu kısa keseceğiz. Normalde yarım saat sonra şu kısım tamamen ilk günkü haline gelecek. Siz örnek olarak zaten görebiliyorsunuz ne hale geldiğini. Ve yine bir gün sonra, birkaç gün sonra tekrar bu alana gelerek videosunu çekebilirim. Kullandığımız ürün OK-151 konsantre pas sökücü. Şöyle biraz da uzaktan alırsak aradaki farkı görebilmek için. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.